Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çocuğu da iyi benzetmişler ha.
Yok ben ben de kontrol ettim. Çok bir şey yoktu. Ayrıca zaten Demir sağlam adamdır. Ona bir şey olmaz, merak etme.
Merak etme mi?
Hı.
O adamların işi bu, biliyorsunuz değil mi?
Yasemin biliyoruz herhalde. Salak değiliz.
Salaksınız. Siz bayağı salaksınız. Yahu çocuğu ne hale getirmişler görmediniz mi?
Biz ne yaptık be?
Daha ne yapacaksınız Şirin? Boyumuza kadar pisliğe battık sizin yüzünüzden.
Yasemin'cim biraz büyütmüyor musun? Biraz sakin ol istersen. Gel otur şöyle.
Büyütüyor muyum? Büyütüyor muyum ben? Oğlum siz adam öldürdünüz lan adam.
Bağırma. Bağırma ya. Adam öldürdünüz. Ba- bağır. Bağır, polis gelsin alsın götürsün bizi. Hayret bir şey ya. Bizim ne suçumuz var? Bizim yüzümüzden mi oldu? Bilerek mi yaptık?
Bana bak, bütün hıncımı senden alırım, sus.
Yasemin bak ortam zaten yeteri kadar gergin. Peşimizde silahlı adamlar falan var. Bu peşinde arkasında ceset bıraktı. Ya gelme artık ortama. Biraz sakin ol. Sakin ol ki ben kafayı çalıştırayım, bir çözüm bulayım. Tamam? Sakin.
Çöz lan. Hadi çöz. Git ben yaptım de çek cezanı. Bütün haltları siz yiyin, dayağı Demir yesin. Oh ya ne ala.
Demir kim be? Ha? Demir kim ya? Allah Allah, Demir de Demir. Burada kuzenin de kocan var ya. Demir değil senin. Kim Demir? Ha öyle gidersin.
Sen de şimdi
Öyle gider. Ne? Yanlış bir şey mi söyledim ben? Yanlış bir soru mu sordum şu an? Ne oldu yani? Demir, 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 Demir. Neymiş ya bu Demir? Kim bu Demir ya? Ha? Ya orada demin aşağıda da gördüm. Pansuman yapıyorum orada üf üf üf. Ben, ya ben orada ben tıp okuyorum. Ben yapıyorum, sana ne oluyor? Hadi sen yapsan neyse. Orada ne oluyor ya? Kim kim ki bu Demir? Ne kıymetli bir şey ya.
bir durur musun?
Bu duramam, sinirlendim yani.
Şöyle anlatayım şimdi. Gerilmesi normal.
He.
Biraz fazla çıkıştın çünkü ona.
Ama şimdi ben de yani haklıyım ama yani. Sanki bilerek mi yaptık biz?
Onlara
Gittik adam bilerek gittik dedik ki adamı oradan vuralım kurşun masada bırakalım mı dedik. Biz ne, ne yaptık ki biz? Bilerek mi yaptık?
şu açıdan haklı olabilir. Biraz bunlar bizim de yüzümüzden olmadığı gibi değildi yani biliyorsun.
Tamam bizim yüzümüzden oldu, sürekli bizim başımıza kakılmasın. Biz bilerek isteyerek mi yaptık bunu yani? Ya her gün adamı öldürüyoruz inşallah bugün diye mi uyanıyoruz? Böyle saçma şey olabilir mi ya? Ya ne, ne var yani adam, adam orada masada kaldı. Hala işte sizin yüzünüzden oldu. Demiri sizin yüzünüzden.
Sensin. Tamam sensin.
Nereye gidiyorsun ya?
Ama hadi.
Ya bu ne biçim bir ev bu ya? Hepiniz yalanlar dolanlar bilmem ne. Bu, bu ne saçma şeymiş ya? Bir şey söyleyince de biri gider biri gider.
Gerçekten mi?
Ne gerçekten mi?
Yani ortalık yanıyor. Sen hala şeker çikolata derdindesin.
Ne yapayım ya? Şekerim düşüyor. Şekerim düşünce sinirli oluyorum.
Tokken çok sakin bir insansın çünkü.
Ya sen beni nereden tanıyorsun ya? Öyleyim tabii. Sadece şu birkaç gündür olağan dışı şeylere maruz kalıyorum. Sevgilim beni aldatıyor. İlk bakan masada kalıyor falan. Sinirlerim bozuldu yani. Sinirim tepeme çıktı.
Hmm, eminim öyledir.
Ha. Ya üç dört gün önceye kadar benim böyle dertlerim yoktu ki. Benim en büyük heyecanım konsültasyon dersiydi. Şu halime bak. Sığıntı gibiyim bu evde.
Aksi şeytan. Talihsizlik.
Sen de iyi yedin ha yumuşları.
Ne yapayım, benim de şekerim düştü.
Ee tabii açlığın kimseye faydası yok. Ben zaten yalnız başıma yemek yemem.
Allah Allah.
Hı.
Niye?
Sevmiyorum yalnızlığı.
Enteresan. Neden? Çünkü Şirin Hanım'ın da insani davranışlar sergilemesi enteresan.
Şey hatırlıyorum ya. Ruju. Geçen günkü ruju. Hı?
Nasıl unutabilirim ki? Ben böyle bir insan şiddeti görmedim. Yazık günah adam aklımdan çıkmıyor, rüyalarıma giriyor resmen.
Nasıl sokmuştum ama değil mi?
Fena.
Şimdi onun bak kurtçuk versiyonu geliyor. Şimdi burnun dipçiğine sokacağım bunu ha. Sinirlendirme beni.
Senin yabansın sen.
Yasemin. Yasemin gel bak burada ne var? Kurtçuk var. Trip atma ya yeter.
Hı.
Yasemin bak en sevdiğinden.
Bütün turuncuları yemişsin.
Oğlum iyi yedin ha.
Aa Demir sen ne yapıyorsun? Niye yatmıyorsun?
Yat yat çürüdüm ya yeter. Ne yapayım yatıp?
Allah. Çok ağrın var mı?
O hap aldım ya. Fena gelmedi o şimdi biraz durdurdu. Sıkıldım. Sen ne yapıyorsun bu saatte?
Ya bu mesele yüzünden ben bizim çocuklara çok sert çıktım.
Ne kadar çok sert çıktın.
İşte kendimi tutmasaydım terastan atacaktım.
Ben bazen senden korkuyorum ha.
Korkma, korkma, korkma. Bak gönül alma kahvesi yaptım.
Çok bir şey demesin diyeyim bari çocuklara şimdi Yasemin. Onların suçu değil yani.
Oğlum ben seni öyle görünce çok korktum. Ya sana bir şey olsaydı?
Sen niye korkuyorsun ya? Sen niye korkuyorsun ki şimdi? Bana bir şey olmaz ben. Köpek canlıyım ben. Öyle mi sen? İyi bir şey olmaz.
Olmaz. Ee,
Tabii canım. Saçmalama. Bir şey yok. E şimdi bunlara tav olacak mı bunlar? Çay koyacağım ben.
Aa, ver ver ben koyarım.
Ben de koyarım.
Ben koyacağım.
E doldur peki. Ya böyle bir çaydanlık olabilir mi? Yani şöyle bir dizayn var mı ya? İnsanın eli yansın diye yapılmış bir şey.
Söyle ne anlar ya?
Kızım onu ben söyleyebilirim. O benim ablam. Sen öyle deme. Ya bunlara tav olacak mı şimdi bunlar?
Heh, İsterlerse olmasınlar. Ben haklıyım sonuçta.
Sen her zaman haklısın Yasemin.
Tabii ki de her zaman haklıyım.
Evet tamam.
Yukarıda hiç.
Ha yukarıda da.
Ne var?
Şimdi bilemedim.
Oğlum sanki hiç çıkmadığın yer mi? Hadi yürü Allah aşkına ya.
Madem ısrardasın. Geleyim bari.
Ya dikkatimi dağıtmasana ya. Kitap okumaya çalışıyorum şurada.
Yemin ediyorum normal değilsin. Ne yapıyorum burada? Burada duruyorum sadece. Ne yapmış olabilirim şu an?
Duruyorsun ya. Bir tuhaf duruyorsun sen zaten. Senin omzun biri düşük mü? He? Bir bozuk duruyorsun bir. He? Cevap versene bana. Düş, düşük galiba senin omzun değil mi? Ayrıca çıt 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 telefon orada kulağımda.
Çıt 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 olamaz çünkü bu dokunmatik bir telefon. Sen eskide kalmışsın biraz. Hoş geldiniz. Nerede kaldınız ya?
İyi. İyi akşamlar, ne yapıyorsunuz ya?
Kitap okumaya çalışıyorum da müsaade edilmiyor.
Ha.
Kardeşim sen bizi boş ver. Sen nasılsın? İyi misin? Geçmiş olsun.
O abi iyi geldi ya, biraz daha iyi.
Gel otur.
Allah iyi. Muhabbetiniz de pek güzelmiş. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Yok ya ne oyunu? Şu Necmi'ye bakıyorum. Adalıymış lakabı. Kimdir nedir diye ama.
Kimmiş?
Mafya aynı.
Yani, yani. Sonuçta bir mafyacının kalkıp da internette site açacak hali yok.
Yok ben de zaten onu düşünerek bakmadım. Bir olaya falan bir şey karışmışsa oradan haber falan çıkar, ondan ipucu bulurum diye dedim ama hiçbir şey yok.
Tamam ya. Konuşmayalım bunları. Bak size kahve yaptım. İçsenize.
Ya kız size o kadar kahve yapmış gecenin bu saatinde bir in, hani...
Ben alırım.
Tabii canım.
Ay bu ne be? Yasemin'ciğim ben orta içiyorum biliyorsun.
Hadi bu oradan. Ben seni bildim bileli sade içiyorsun. Şansını zorlama Şirin lütfen hadi.
Hadi bu sefer içelim de bir lokum mokum bir şey yok muydu yanında?
Eline sağlık Yasemin.
Afiyet olsun.
Ben biraz sert çıktım. Haklısınız.
Haklıyız tabii.
Öyle tabii öyle ama işte haklı olmak bir işe yaramıyor. Sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz.
Sürekli aynı şeyi söylüyor. Sizin yüzünüzden şöyle oldu, sizin yüzünüzden böyle oldu, sizin yüzünüzden şöyle oldu.
Ee, tamam haklısınız dedim de yerden göğe kadar değil. Şu kadarcık falan haklısınız.
Ne kadarcık haklıyız?
Şu kadarcık.
Koparım senin o parmağını. <laughs> Kahve güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Hiç normal değil hiç. Davranış bozukluğu var bence.
Ya gerçek aşksan?